Aşkı karıncadan öğren. Bu yolda hal böyle. Bir karınca bir aslanın kulağını çekip yere çalmakta onu. Bura hakikat meydanı. Burada işler böyle. Bu meydanda karınca aşk ile kaldırıp aslanları yere serer. Aşksızlar birer ceset nefes alıp veren. Aşıklar cesetlerinden sıyrılmış, göğe merdiven dayamış. Günden güne daralır mı zincirimiz azizler? O dedikodu etmiş, o falana filansın demiş, o yalancı imiş, bir iki makama tayin olmuş, ötekisi ticarete atılmış, vakti yok imiş. Ee, herkesin imtihanı var, girecek tabii. Çalışmayı terk etsinler de senin boş lafını mı dinlemeye gelsinler daim? Değil mi? Ee, ne yapalım o vakit? Gelenin yeri hazır, gidenin yolu. Ahaliye mi kızalım o vakit?